Daha iyi anlaşılabilmesi için bu konuda bazı noktaları özet olarak tekrarlamayı faydalı görüyoruz. Vicdan, realite, idrak, bilgi, sevgi, kısaca dünyada ortaya çıkan bütün kıymetler ancak beyin cevherinin imkanları dahilinde formlarını almış maddi görünüşlerden ibarettir. Bunların asıl kıymetleri öz varlıkta saklı olan kudretlerdedir. Fonksiyonları da dünya imkanları içinde ancak öz varlığa hizmet etmek yolunda işler. Dolayısıyla bunlar yalnız dünyada geçerli yüzey zaman idrakiyle ölçülebilen dünya şekilleri, halleri ve görünüşleridir. Bunların besledikleri, inkişaflarına vasıta oldukları asıl öz varlıktaki kıymetlerse, öz varlığın bağlı bulunduğu küre zamanının sonsuz diyebileceğimiz idrak imkanlarıyla değerlenen hakiki kıymetlerdir ki bu kıymetler ruhun kainattaki tekamül ölçüsünü gösterir. Kürevi veya idraki zaman tekniğiyle değerlenen bu ince madde üniteleri dünyanın yüzey zaman idrakiyle tarif edilerek nitelendirilemezler. İşte vicdan mekanizmasına ait geçen bütün bilgilerdeki idrak, bilgi, realite, unsur, sevgi gibi kelimelerin hep bu kavramlar içinde kendi kıymetleriyle ele alınması lazım gelir. Mesela sevginin bahsedilen yönü dünyaya ait olan kıymetlerini ifade eder. Bunun varlığa ait olan idraki zaman karşısındaki durumuna ve manasına dünya zamanıyla düşünen bir insan asla nüfuz edemez. Aynı şekilde kürevi veya idraki zaman tekniğine bağlı olan dünyadan sonra süptil alemdeki sevgi üniteleri de insanlar için idraki mümkün değildir. Ancak bedenlerinden yükselerek tamamen ayrılmış varlıklar o aleme gittikleri zaman bunların hakiki manalarını anlayabileceklerdir. İleride verilecek yüzey ve kürevi zaman bilgilerini gördükten sonra tekrar bu satırlara dönülürse, yüzey zaman idrakine bağlı insan sevgisinin yanında kürevi zaman tekniğiyle yürüyen ve sevginin öz varlıktaki karşılığı olan titreşimlerin manasındaki genişliğin derecesini sezmek daha kolay olur.
Ve tek yüzeyli, basit insan idraki karşısındaki sevginin basit durumuyla sonsuz imajinatif yüzeyleri içeren insanüstü alemdeki sevgi izlenimlerinin sonsuz genişliği, yani öz bilgiler içinde parlayan ihtişamlı durumu hakkında daha geniş bir sezgi kıyası yapmak mümkün olur. Öz bilgileri zenginleştiren etkenlerden bilgi ve sevgiyi inceledik. Fakat bunların yanında gene öz bilginin inkişafında, artışında kudretle rol alan bir unsur daha vardır ki bu unsuru insanlar henüz değerlendirememiş durumdadırlar. Bu da dünyada çeşitli tekamül kademelerindeki vazifeli varlıklar tarafından insanların varlıklarına gönderilen tesirlerdir. Bu tesirler insanların hem kişisel hem de genellikle bu kişiler vasıtasıyla kazanılan toplumsal bilgi değerlerini insanların asla tahmin edemeyecekleri tarz ve şekillerde arttırmaktadır. İşte bu tesirleri alan insanlara medyum diyoruz. İnsanlar için medyumluk, kainat tesirlerini, kainat titreşimlerini alabilmekte hassasiyet kazanmış olmak demektir. Dünyada medyumluk reaksiyonlarını meydana getiren tesirlerin en önemlisi yüksek entüitif tesirlerdir. Medyumların yapılarında entüitif bakımdan gönderilen tesirleri kolayca ifadelendirebilmek imkan ve takati fazladır. Fizik medyumlar için de bu kural geçerlidir. Ancak fark şudur ki, evvelkinde gelen tesirler yüksek idrak üniteleriyle ilgili çok ince titreşimlerdir. Fizik medyumlarda ise gelen tesirlerin kaba bir maddeye aktarımı ve o kaba maddelerdeki reaksiyonların neticesi olarak çeşitli formasyonları, transformasyonları, deformasyonları veya daha basit hareketleri meydana getirmiş olmasıdır. Demek ki genel bir görüşle birisi entüitif, diğeri fizik olmak üzere iki medyumluk görünümü vardır. Medyumluğun mekanizmasını izaha başlamazdan evvel verilmesi lazım gelen bazı hazırlayıcı bilgiler vardır ki onları bildirmekle işe başlayacağız. Bunun için evvela insan beyninin bilinmesi, burada lüzumlu olan bazı durumlarından bahsetmek lazım geliyor.
Beyin, organizmanın bir takım atomlarla bu atom topluluklarından oluşmuş yüksek fonksiyonları içeren moleküllerden ve bunların hareketlerinden meydana gelmiş hakim bir organıdır. İnsan vücudunun her tarafında hücre vardır ve hepsinin de kendisine göre belirli hareket frekansları mevcuttur. Bir hücrenin hareketi ne kadar fazla olursa o hücrenin kudreti, faaliyeti o kadar yüksek derecede bulunur. İnsan bedeninde en fazla harekete sahip olan hücreler beyin hücreleridir. Aslında bu hareketlerinin fazlalığı sayesindedir ki beyin hücreleri dünyaya ait izlenimleri alabilirler. Aynı şekilde beyinde molekül hareketleri en fazla olan kısımlar ki bunlar şuur merkezini temsil ederler, en seyyal ve kudretli olan kısımlardır. Gerçekten şuur merkezlerinin yüksek fonksiyonlarına karşılık yüksek frekansları vardır. Beyin hücrelerinin normal hallerde kendilerine ait belirli frekansları vardır. Bunlar çeşitli sebeplerle çoğalabilir ve çoğaldığı zaman onların faaliyetleri ve kudretleri artar. İşte medyumlara tesir gönderen varlıklar kullanmak istedikleri merkezlerdeki hareketleri ya doğrudan doğruya veya şuur kanalıyla artırmak suretiyle onların faaliyetlerini istedikleri şekilde idare ederler. Göreceli rakamlarla kıyasi bir misal verelim. Şuur merkezinin moleküllerinin titreşimi normal zamanlarda saniyede kırk bin olsun. Trans haline geçince, yani medyum bir varlığın tesiri altında kalınca bu frekanslar saniyede altmış yetmiş bine kadar çıkar. İşte şuur merkezinde frekansın bu artışı ile orada faaliyet de artar. İdrak genişler. İdrakin genişlemesi bu frekansın artışına bağlıdır. Frekansın artışı da o tesiri gönderen varlığın isteğine göre olur. İşte hareketlerin artırılmasıyla medyumun varlıktan alacağı tesirlerin manalarını ifade etmek kabiliyeti ve idraki artar. Medyumlar ya konuşarak ya yazarak veyahut başka bir şekilde bu manaları dış aleme insanların anlayabilecekleri araçlarla naklederler. Bunlara entüitif medyum diyoruz. Bir de fizik medyumlar vardır. Burada gelen tesirler ya tesiri alacak maddenin titreşimlerinden daha kabadır veya ona uygundur. Kaba ise bu tesirler medyumdan geçip o maddeye gidince onun evvelce izah etmiş olduğumuz gibi yüksek maddi ünitelerini besleyemeyeceğinden Onların silinmesini ve dolayısıyla maddenin dağılmasına sebep olur ki bu da materyalizasyon denilen olayı meydana getirir. Eğer gelen tesirler o maddelerin bünyesine uygun titreşimleri içeriyorsa, o zaman medyumun o maddeler üzerindeki tesir kabiliyeti artarak bir takım şekillenmelere ve görünümlere imkan hazırlanır. Böylece materyalizasyonlar, fantomlar, aporlar, eşyanın çeşitli hareket ve durumları gibi türlü isimlerle bilinen sayısız fizik olaylar meydana getirilir. İnsanların fizik medyumluk grubunda müşahede ettikleri olaylar bu mekanizmaya bağlıdır ki bunlar maddede değer farklanması mekanizmasıyla dualite prensibinin yürütülmesi sayesinde hareketlerin, yer değiştirmelerin ve nihayet molekül dağılıp toplanmalarının meydana gelmesi gibi hallerle meydana getirilir. Beyinde tam rakam olmamakla beraber aşağı yukarı doksan yüz merkez vardır ve bunların da vücutta belirli fonksiyonları olan dokuz yüz bin tane tali merkezi yani istasyonu mevcuttur. İşte öz varlıktan beyne gelen tesirler, beynin şuur merkezinden bu merkezlere, oradan da ihtiyaçlara göre tali merkezlere veya istasyonlara dağılırlar.